Yine bir torba yasayla karşı karşıyayız. İhracatta asıl sorun olan finansmana erişim, ham madde temini ve pazar sorunu, ihracatta yüksek katma değerli ürünün payının arttırılması, kilogram başına ihracatın dolar bazında düşmesi ve katlanan üretim maliyetleri, nakliyedeki fahiş artışlar konusunda yapısal bir çözüm içermemekte kanun teklifi. İhracat ve üretim kısmen arttığı halde dış ticaret hadlerinin bozulmasından, artan üretim maliyetlerinden ve liranın değer kaybından, uluslararası rekabet nedeniyle reel fiyatların, asgari ücretin aşağı çekilmesinden kaynaklı yoksullaşan kof bir büyümeden bahsediliyor. Hizmet İhracatları Birliği'ne ödediği giriş ve yıllık aidatların üst sınırının 4 katı arttırılarak 20 katına çıkarılması anlamsızdır. Komisyonda buna itiraz önergelerimiz oldu ama maalesef bu önerge sizlerin çoğunluğun oyu AKP ve MHP oylarıyla reddedildi yine. Dolayısıyla bunu çok anlamlı bulmadığımızı buradan ifade etmek isterim. Evet değerli arkadaşlar, madem ihracatı konuşuyoruz, bakın daha 3 gün önce doğalgaza %48 oranda yapılan zamla ihracatı nasıl arttırmayı düşündüğünüzü gerçekten çok merak ediyoruz. Doğalgaza yapılan zam yeni yatırım ve üretim alanı açılmadığı gibi sürekli ticarette ve üretim alanlarında darboğaza mahkum ediyor insanları. Çukurova'da narenciye maalesef dalında kaldı bu sene. Soğan tarlada kaldı. Yine limon üreticisi, ihracatçısı perişan. Girdi maliyetleri, enerji fiyatlarını yükseltip sonra da giriş aidatıyla yeni şirket kurmakla falan siz ihracatı nasıl yükseltmeyi düşünüyorsunuz? Gerçekten merak konusu. Bakın 2 milyon 258 bin kişilik nüfusuyla Adana 957 bin 347 kişi bireysel kredi kullanıyor arkadaşlar ve böyle geçinmeye çalışıyor. Adanalıların 20 milyar 930 milyon lira bireysel kredi borcu var. Hayat pahalı Adana'da, iş yok, para yok, yatırım da yok aynı şekilde. 1927 yılından itibaren sanayinin gelişmesine paralel olarak 95 yılına kadar göç alan Adana, 90 nüfus sayımında dördüncü büyük il konumundayken maalesef artık göç veren iller kapsamına girdi. Binde 6.4 net göç hızı ölçülmüş şu anda Adana'da. İşsizlik ve yoksulluk nedeniyle her yıl en az 13 bin kişi Adana'yı terk ediyor. Hükümetin her dönem göz ardı ettiği Adana, kamu yatırımı Neredeyse Adana'ya hiç yapılmadığı gibi havaalanı gidiyor. Son 10 yılda 100'e yakın fabrika kapandı. Temel atmayla övünüyorsunuz bazı konularda ama önemli olan temel atmak değil, bu fabrikaların hayata geçmesi, üretime katılması Adana'da. Maalesef Adana her geçen gün kan kaybediyor. 15 yılda dediğim gibi 100'e yakın fabrika kapandı. Tarımın başkenti konumundaki Çukurova'nın bereketli topraklarında artık üretim yapılamıyor. Ürün tarlada, günübirlik işlere odaklanmış çaresiz insanlar kenti olmaya başladı Adana. İşletmelerin %88'i mikro ölçekli işletmeler. Kamu yatırımları gerçekleştirmek ve kapanan fabrikaların yerine yeni yatırımlar yapmak için de herhangi bir çaba sarf etmiyor hükümet. Büyük ölçekli işletme sayısı sadece binde 3 oranında. Dolayısıyla 2 milyar doların üzerinde ihracat hedeflenmişti. Ama ne yazık ki 2020 yılında bir önceki yıla göre 1 milyar 839 milyon dolarda kalmıştır ihracat. Evet, Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu kibar bir dille üretime ve istihdama yönelilmesi gerektiğini söyledi ama Hisarcıklıoğlu'na sormak isteriz. Kim yaptı acaba bu zamları? Biz mi yaptık Sayın Hisarcıklıoğlu? Çıkın açık yüreklilikle hükümeti eleştirin. Kibar bir dille değil, açık yüreklilikle eleştirin lütfen. Evet değerli milletvekilleri, Adana'da yapılan polis sınavlarında Kozan'dan bir arkadaşımız aradı bizi bugün. Yine Pozantı'dan bir başka kardeşimiz aradı. Askerlik sınavlarında liyakatın esas alınmadığını, puanlamanın esas alınmadığını ifade etti.